yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört günü Avusturya Macaristan Prensi Franz Ferdinand eşiyle birlikte Bosna Hersek'e bir seyahat düzenledi. altı yıl önce Osmanlı İmparatorluğu'nun iç karışıklığından faydalanarak Bosna'yı topraklarına katmışlardı. İmparatorluktaki hemen hemen herkes prensi Bosna'ya gitmemesi için uyarmıştı. Çünkü Bosna'da yaşayan binlerce Sırp vardı. Onlar Bosna'nın Sırbistan'a bağlanması gerektiğini savunuyor, prensi bu topraklarda istemiyorlardı. Kısacası Bosna'da prensin hoş karşılanmayacağı kesindi. Ama prens yapılan uyarıların hiçbirisini dinlemedi. Saatler süren yolculuktan sonra eşiyle birlikte Bosna'ya varmıştı. İmparatorluktakiler haksız değildi. Çoğunlukla Sırplardan oluşan bir örgüt prensin Bosna'ya gelmesini bekliyordu. Prense suikast düzenleyecekler ve hemen ardından siyanür içip intihar edeceklerdi. İlk girişim gündüz saatlerinde oldu. Nedeljko Čabrinović isminde bir genç el bombasıyla prense suikast düzenlemiş ama başarısız olmuştu. Prens yara bile almadan bu başarısız girişimi atlatmıştı. Bomba patladıktan sonra Čabrinović telaşa kapılıp yanındaki siyanürü içti ve kendisini hemen nehre attı. Ama içtiği siyanürün günü geçmişti. Atladığı nehir de çok derin değildi. Askerler çok geçmeden Čabrinović'i tutukladı. Onun tutuklandığını gören ikinci isim Gavrilo Princip de telaşa kapılıp ormana doğru kaçtı. Bu sırada prens ve eşi kalacakları eve güvenle gitmişti. Aradan birkaç saat geçmişti ki prens yine bütün uyarıları dikkate almayıp şehirde bir tur atmak istedi. Onun arabası hazırlanırken Gavrilo da karnı acıktığı için yeniden şehre inmeye karar vermişti. Şansa bakın ki Prens ve Gavrilo Saraybosna sokaklarında denk geldiler. Gavrilo görür görmez silahına davranıp prensi vurdu. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliaht prensi hayatını kaybetmişti. O güne dair elimizdeki tek fotoğraf bu. Askerlerin arasında gözaltına alınan bir şüpheli. Ama bu suikast bu fotoğraftan çok daha fazlasına neden olacaktı. Çünkü Birinci Dünya Savaşı işte bu tek kurşunla başlamıştı. yüz on bir yıl sonra on Eylül iki bin yirmi beş gece yarısı Belarus'tan havalanan İran yapımı dronlar Ukrayna'ya girdi. Bu Ukrayna'nın alışkın olduğu bir durum. Özellikle son aylarda neredeyse her gece drone saldırılarına maruz kalıyorlar. Çoğunlukla hedef başkent Kiev oluyor. Ama dün gece diğer hepsinden farklıydı. Dronlar Polonya sınırındaki Lviv'e kadar uzanmıştı. Polonya hava sahasını defalarca kez ihlal ettiler. Aslına bakarsanız Polonyalılar da buna alışıktı. Çünkü Rusya son iki yılda defalarca kez Polonya hava sahasını ihlal etmişti. Ama gece yarısı yaşanan şey dediğim gibi öncekilere hiç benzemiyordu. on dokuz drone Polonya'nın içlerine kadar girmişti. Polonya'ya ait F on altılar, Hollanda'ya ait F otuz beşler ve İtalya'ya ait AWACS gözetleme uçağının düzenlediği operasyonla Rus dronları indirildi. Polonya Başbakanı Donald Tusk, NATO'nun beşinci maddeyi uygulaması için resmi bir taleplerinin olacağını duyurdu. beşinci madde, NATO üyesi herhangi bir ülkenin saldırıya uğraması halinde bütün ülkelerin saldırıya uğramış olarak görüleceğini söylüyor. Eğer NATO gece yarısı yaşananları bir saldırı olarak değerlendirirse Rusya ve NATO ilk kez kelimenin tam anlamıyla karşı karşıya gelmiş olacak.
Bu üçüncü Dünya Savaşı başlıyor demek. Belki de dün gece yarısı Polonya'da indirilen dronlar günümüzün Avusturya Macaristan Veliaht Prensi'dir. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği dağıldığında NATO ve Rusya birbirlerine düşman olmama sözü vermişlerdi. Hatta her iki taraf da dünyanın güvenliği için birlikte çalışacaktı. Rusya hiçbir ülkeyi işgal etmeyecek, NATO da Rusya'ya doğru genişlemeyecekti. Ama ortada büyük de bir sorun vardı. Çünkü Rusya sınırına yakın olan ülkelerin Rus ordusuna direnecek güçleri yoktu. Kendilerine bir müttefik istiyorlardı. NATO sözünü tutmadı ve Rusya'ya doğru genişledi. Belarus, Ukrayna ve Moldova tampon bölge olarak tutuldu. Onların batısında kalan bütün ülkelerse NATO'ya dahil edildi. Aslına bakarsanız hiçbir jeopolitik kriz bir anda olmaz. Seneler süren bir dizi olayın sonucunda gerçekleşir. Eğer doğru yerlere bakmayı bilirseniz bazen liderler ne yapacaklarını ağızlarından kaçırırlar. O yüzden şimdi Putin'in iki bin yedi yılında yaptığı bir konuşmaya gidiyoruz.
Получается, что НАТО выдвигает свои передовые силы к нашим государственным границам. А мы, строго выполняя договор, никак не реагируем на эти действия. Думаю, очевидно, процесс натовского расширения не имеет никакого отношения к модернизации самого Альянса или к обеспечению безопасности в Европе. Наоборот, это серьезно провоцирующий фактор, снижающий уровень взаимного доверия. И у нас есть справедливое право откровенно спросить, против кого это расширение.
Putin iki bin yedi gibi bir tarihte bile NATO'nun anlaşmaya uymadığını ve bunun bir karşılığı olacağını söylemişti. Ama NATO çok dikkate almamış olacak ki Gürcistan ve Ukrayna'nın üyeliği için iki ülkeyle görüşmeye başladı. Putin iki bin sekizde Gürcistan'ın bir bölümünü, iki bin on dörtte ise Ukrayna'nın bir kısmını işgal etti. Ele geçirdiği bölgeleri Rusya'ya katmadı ama her iki ülkenin de NATO'ya girişini engellemiş oldu. iki bin yirmi ikiye geldiğimizde ise Ukrayna bir kez daha şansını denemek istedi. Sonrasında olanları hepiniz biliyorsunuz.
С Днем Великой Победы! Ура!
Savaş üç yıldan uzun bir süredir devam ediyor. Putin'in savaşı bitirmek için talepleri çok net. bir. Ukrayna'nın hiçbir zaman NATO ve Avrupa Birliği'ne katılmayacağına dair yasal bir anlaşma. iki. Ukrayna'nın Donetsk ve Luhansk bölgelerinden vazgeçip buradaki kontrolü Rus askerlerine bırakması. üç. Ukrayna'nın askeri kapasitesinin sınırlandırılması, ordunun Rusya'ya tehdit olmayacak şekilde küçültülmesi. dört. Ukrayna'da Rusçanın resmi bir dil olarak kabul edilmesi ve son olarak Rusya'ya karşı uygulanan yaptırımların kaldırılması. Anlayacağınız Putin Sevr Antlaşması gibi bir şey istiyor. Bunu hiçbir ülkenin kabul etmeyeceği aşikar. O zaman Putin neden bu kadar pervasız davranıyor? Çünkü NATO belki de tarihinin en güçsüz dönemini geçiriyor.
Trump seneler içinde defalarca kez NATO'nun işlevini yitirdiğini söyledi. Diğer NATO üyelerine fırça attı ve eğer Rusya saldırırsa Amerika'nın onları korumayacağını bile söyledi.
They asked me that question. One of the presidents of a big country stood up and said, well, sir, uh, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us? I said, you didn't pay? You're delinquent? He said, yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You gotta pay. You gotta pay your bills.
Ama bence asıl kırılma noktası bu görüşmeydi.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very, from the very beginning of the war, from the very beginning of the war, Mister President, I, I was, I was in the,
You're not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mister President.
Yeah, you're playing cards.
I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think you, what you're, what you're speaking about?
You're gambling with World War Three. You're gambling with World War Three.
What you're speaking about?
Hiçbir jeopolitik krizin bir anda yaşanmayacağını ve doğru yerlere bakarsanız liderlerin bazen yapacaklarını ağızlarından kaçırdıklarını söylemiştim. Trump konuşmalarında bilerek NATO ülkelerini yalnız bırakacağını defalarca kez söyledi. Avrupa'ya Rusya benim değil, sizin probleminiz dedi. Avrupa ise askeri olarak en güçsüz döneminde. Hem nükleer güç olarak Rusya'nın çok gerisindeler hem de asker sayısı olarak. Karşılaştırma yaparsak daha iyi anlayacaksınız. Birleşik Krallığın yüz doksan dört bin, Almanya'nın yüz seksen bir bin, Fransa'nın iki yüz dört bin, İspanya'nın yüz yirmi bin ve İtalya'nın yüz altmış beş bin askeri var. Rusya'nın asker sayısı ise bir milyondan fazla. Üstelik bu sayıya en iyi müttefikleri Belarus, İran ve Kuzey Kore'nin askerleri dahil değil. Ukrayna Savaşı'nda bu ülkelerden yardım aldıklarını biliyoruz. Olası bir dünya savaşında yine Kuzey Koreli ya da İranlı askerleri Rusların hemen yanında görebiliriz. Şimdi gece yarısına tekrar dönelim. Putin'in niyeti gerçekten bir üçüncü Dünya Savaşı çıkarmak mıydı? Elbette ki hayır. on yıldır katıldığı birçok toplantıda üçüncü Dünya Savaşı'nın Rusya için bir felaket olacağını söyledi. Onun yaptığı tek şey test etmek. Trump'ın ne kadar ileri gideceğini ve içlerinden birisini vurursa NATO'nun nasıl bir tepki vereceğini görmek istiyor. Bu çok tehlikeli bir oyun. Çünkü Trump'ın karakterini düşündüğümüzde satranç oynamayı seven bir havası yok. O Amerika'yı daha çok poker oynuyormuş gibi yönetiyor. Pokerde bazen böyle eller gelir. Elindeki kartlar yüksekse ve masadaki diğer oyuncular da sıkılmış gibi görünüyorsa ortadaki bahsi kolayca alabilmek için kasanı ileri sürüp rest çekersin. Bu bir blöf hamlesidir. Muhtemelen masadaki diğer oyuncular restine karşılık vermeyip masadaki parayı almana izin verirler. Ama bazen bir oyuncu çıkıp restine rest çeker. İşte o zaman artık bütün kasan tehlikeye girmiştir. Ne pahasına olursa olsun devam etmen gerekir. Putin dün gece rest çekmiş gibi görünüyor. Avrupa ülkelerinin pas geçip masadaki parayı Rusya'ya bırakacağına adım kadar eminim.
Trump bir çılgınlık yapıp rest çeker mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama şuna eminim ki eğer bunu yaparsa sadece Rusya'nın değil, bütün dünyanın kasası tehlikeye girmiş demektir.